Hiç düşündünüz mü? Tek bir savaş bütün bir inancı temelden değiştirebilir mi? Cevap evet. Sıffîn Savaşı sadece kanlı bir muharebe değil, aynı zamanda İslam dünyasında günümüze kadar devam eden en derin ayrılıkların da başlangıç noktası. Peki bir inancı neredeyse ikiye bölen bu kılıç darbelerinin, siyasi oyunların ve trajedilerin ardındaki hikaye neydi? Gelin hep birlikte yakından bakalım. İşte bu anlatının tam kalbindeki soru da bu aslında. Askeri bir çatışma nasıl olur da milyonlarca insanın yolunu ayıran kalıcı bir teolojik ve siyasi bir depreme dönüşebilir? Bu sorunun cevabını adım adım arayacağız. Her şey aslında iki inanılmaz güçlü figürün bir türlü uzlaşamayan talepleriyle başlıyor. Bir tarafta yeni seçilmiş halife, diğer tarafta ise intikam yemini etmiş bir vali. Ama bu basit bir güç mücadelesinden çok daha fazlasıydı. Bu, İslam toplumunun geleceğinin ta kendisi için verilen bir savaştı. Şimdi meselenin tam kalbine inelim. Karşımızda birbiriyle asla kesişmeyecek iki talep var. Bir yanda Halife Ali, ben meşru liderim, bana biat edeceksiniz diyor. Haklı olarak otoritesinin tanınmasını istiyor. Diğer yandaysa Suriye valisi Muaviye, önceki halife Osman'ın katilleri bulunup cezalandırılmadan senin halifeliğini tanımam diyerek direniyor. İşte bu iki talep İslam dünyasını geri dönüşü olmayan bir yola sokacaktı. Ve olaylar gerçekten de çok hızlı bir şekilde tırmanıyor. Halife Osman'ın öldürülmesiyle ortalık bir anda karışıyor. Ali halife seçiliyor ama Muaviye, Osman'ın kana bulanmış gömleğini Şam'daki caminin minberine asarak halkı resmen intikam için ayağa kaldırıyor. Ali'nin tüm diplomatik çabaları Muaviye'nin önce adalet inadına çarpıyor ve artık kılıçların konuşmasından başka bir yol kalmıyor. Şimdi Muaviye'nin bu adalet talebi ilk bakışta çok makul görünüyor, değil mi? Ama işin aslı çok daha karmaşık. Çünkü Ali peki katilleri bana verin dediğinde Medine'deki isyancı kalabalıktan şok edici bir ses yükseliyor. Osman'ın katilleri hepimiziz. Yani ortada belirli bir grup yok, katiller halkın arasına karışmış, kimin kim olduğu belli olmayan bir güruh. Bu durumda adaleti sağlamayı neredeyse imkansız kılıyordu. İşte bu noktada diplomasi artık sona eriyor ve kılıçlar konuşmaya başlıyor. İslam tarihinin en trajik, en kanlı sayfalarından biri Fırat Nehri'nin kıyısında Siffin Ovası'nda yazılmak üzereydi. Savaşın mekanı burası, Sıffin Ovası. Göz alabildiğine uzanan geniş, açık bir arazi ve bu arazide iki devasa Müslüman ordusu karşı karşıya. Düşünün ki daha bir nesil önce aynı safta omuz omuza savaşan insanlar şimdi birbirlerinin kanını dökmek için kılıç çekmişlerdi. Halife Ali bu savaşın sıradan bir savaş olmadığının, yani bir fitne, bir kardeş kavgası olduğunun derinden farkındaydı. Askerlerine verdiği emirlere bir bakın. İlk siz saldırmayın, kaçanı kovalamayın, yaralıyı öldürmeyin. Ali bu kardeş kavgasının açacağı yaraları daha da derinleştirmemek için elinden geleni yapmaya çalışıyordu.
Şimdi size bir rakam vereceğim ama bu rakamın büyüklüğünü bir hayal etmeye çalışın. İki tarafta toplam yaklaşık yüz seksen bin asker. O dönemin en büyük ordularından biri ve hepsi, hepsi Müslüman. Ve bu devasa ordunun ödeyeceği bedel gerçekten korkunç olacaktı. Aylarca süren kanlı çatışmaların sonunda yaklaşık yetmiş bin Müslümanın bu savaşta can verdiği tahmin ediliyor. İslam dünyası kendi evlatlarını kendi elleriyle toprağa veriyordu. Savaş aylarca karşılıklı küçük çatışmalarla sürdü. Ama son günlerde özellikle tarihe Leyletül Harir yani inilti gecesi olarak geçen o gecede Ali'nin ordusu Muaviye'nin ordusunu tam anlamıyla darmadağın etti. Öyle ki Muaviye'nin çadırına kadar yaklaşmışlardı. Zafer artık an meselesiydi. Ama tam o anda, tam Ali'nin ordusu zaferi kutlamaya hazırlanırken, savaşın bütün seyrini, hatta tarihin akışını değiştirecek o inanılmaz zekice ve bir o kadar da tartışmalı hamle geldi. Yenilginin soğuk nefesini ensesinde hisseden Muaviye'nin kurt danışmanı Amr bin As, ortaya akıl almaz bir fikir attı. Askerlere mızraklarının ucuna Kur'an'dan sayfalar takmaları emredildi ve bir anda bütün ordu mızraklarına taktıkları bu sayfaları havaya kaldırarak bağırmaya başladı. Aramızda Allah'ın kitabı hakem olsun. Bu, kılıçların savaşını bir anda vicdanların savaşına çeviren dahiyane bir hamleydi. Tabii Halife Ali bu oyunu anında gördü, askerlerine döndü ve durmayın diye bağırdı. Bu bir hile, bir aldatmaca. Onların derdi Kur'an'ın hükmüne uymak değil, sadece yenilgiden kurtulmak. Savaşmaya devam etmeleri için onlara yalvardı. Fakat artık çok geçti. Ali'nin ordusunun içindeki, Kur'an'ı ezbere bilen ve Kurra denilen o dindar kesim, bu çağrı karşısında dona kaldı. Onlar için Allah'ın kitabına karşı kılıç çekmek düşünülemezdi. Ali'yi eğer bu çağrıyı kabul etmezsen seni öldürürüz diye tehdit ettiler. Kendi ordusu tarafından zaferin bir adım ötesindeyken köşeye sıkıştırılmıştı. Mecburen savaşı durdurdu. Savaş meydanındaki kılıç sesleri belki durmuştu ama asıl fırtına daha yeni başlıyordu. Çünkü hakemlik süreci kılıçların açtığı yaralardan çok daha derin, çok daha kalıcı bir bölünmeye sebep olacaktı. İki tarafta birer hakem belirledi. Muaviye tabii ki o kurnaz danışmanı Amr bin As'ı seçti. Ali ise aslında başka birini istiyordu ama ordusundaki isyancıların baskısıyla daha saf ve iyi niyetli olarak bilinen Ebu Musa el-Eşari'yi seçmek zorunda kaldı. Görevleri basitti. Bir araya gelip Kur'an'a ve sünnete göre kimin halife olması gerektiğine karar vereceklerdi. Ve işte tam bu noktada İslam tarihindeki ilk ve belki de en keskin kırılma yaşanıyor. Ali'nin bu hakemlik olayını kabul etmesine öfkelenen yaklaşık on iki bin kişilik bir grup, sen Allah'ın hükmünü insanlara bıraktın, büyük günah işledin diyerek ordudan ayrıldı. Sloganları çok netti. Hüküm yalnızca Allah'a aittir. Tarihe ayrılanlar anlamına gelen hariciler olarak geçtiler ve İslam'ın üçüncü ana damarını oluşturdular.
Peki hakemlerin toplantısı ne oldu? Tam bir fiyasko. Yaygın olarak anlatılan rivayete göre iki hakem de hem Ali'yi hem de Muaviye'yi görevden alıp yeni bir halife seçilmesi konusunda anlaştılar. Ama sıra kararı halka açıklamaya geldiğinde kurnaz Amr bin As, Ebu Musa'yı kandırarak onu ilk konuşturdu ve sonra da kendisi Muaviye'yi halife ilan etti. Hile bir kez daha kazanmıştı. Sonuç tam bir felaket. Hakem olayı sorunu çözmek yerine bölünmeyi adeta mühürledi. Muaviye Şam'da kendini halife ilan etti ve İslam toplumu fiilen üçe ayrıldı. Ali'nin yanında kalanlar, ki bunlar zamanla Şiiliğin çekirdeğini oluşturacaktı, Muaviye'nin iktidarını tanıyanlar, ki bunlar da Sünni İslam'ın siyasi temelini atacaktı ve her ikisini de reddeden hariciler. O birleşik ümmet fikri işte o gün Sıffin Ovası'nda adeta toprağa gömüldü.
Ve Sıffin'in bin üç yüz küsür yıl sonra bile bize sorduğu o sarsıcı soru belki de şu: kutsal metinler bir barış çağrısı olması gerekirken bir savaş hilesine, bir siyasi oyuna alet edildiğinde o çatışmadan geriye kalıcı bir barış çıkması mümkün müdür? Bu soru o günden beri İslam dünyasında yankılanmaya devam ediyor.